Arkadaşlar bu kısa videoda Kontr, FONET ve Astek'e bakacağım hızlı bir şekilde. Trend görünümlerine iki günlükte üç günlükte baksak zaten yeterli olur. Arkadaşlar Kontrolmatik aylıkta zaten trend negatif görüyorsunuz, biliyorsunuz. Ve e, önemli bir lotunu da arkadaşlar bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. iki günlüğe alırken trendi e, satışa, aç, satışa hazır hale getirecek borsada haberi var biliyorsunuz. Şurada haberi var. E, arkadaşlar kaç kaç milyondu? on dokuz milyon dört yüz elli binlik bir e, payın borsada işlem görülebilir hale getirilmek üzere e, satışı var. Arkadaşlar şu anda iki günlükte trend pozitif olmuş arkadaşlar. Aşağıda destek otuz iki lira, yukarıda direnç kırk yedi lira olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar Kontrolmatik'te. Yani ben olsam buna en az bir dört günlükte bakarım. dört günlükte trend pozitif olmadan, emin olmadan hareket etmek istemem açıkçası arkadaşlar. iki, iki ya da üç günlük de kullanabilirsiniz. Kısaca böyle. Şimdi Fonet'e bakalım arkadaşlar. Fonet'te e, Perşembe günü, bu videoyu bu arada yeri gelmişken beş Mart, e, pardon altı Mart e, Perşembe akşamı çekiyorum arkadaşlar. Seans kapanışı sonrası. Şuradan aç diyorum. Yani kilidi, bu Fibo'yu yenilememiz gerekiyor. Evet, yeniledik. Şu anda en dip noktası Fonet'in on üç lira yirmi altı kuruş. İyi de bir e, bilanço gelmişti arkadaşlar. Bilançosu güzeldi. Son çeyrek buna da bir full analiz videosu çekmek istiyoruz. Hastane yazılımları yapıyorlar. Önemli de işler aldılar. Fonet'le ilgili güzel gelişmeler var arkadaşlar. Buna da şöyle bir kısa video çekebiliriz. Evet, yirmi dört ay süreli arkadaşlar altı Aralık'ta almış. Bakarsınız kaptan kontrol edersiniz. Şu anda dört günlükte trendin negatif olduğunu bariz görüyorsunuz. Aşağıda destek on üç lira yirmi altı kuruş, yukarıda direnç yirmi üç lira doksan altı kuruş olarak karşımıza çıkıyor Fonet'te arkadaşlar. Düşeni kıran yapma durumu da yavaş yavaş var. dört günlükte, iki ve üç günlükte zaten kırmıştır arkadaşlar. Astek'e bakalım arkadaşlar. Astek'le ilgili de e, Perşembe akşam seans kapanışı sonrası kırk bir doksan sekiz tavanla kapattı. Şu anda dört günlükte trend negatif arkadaşlar. üç günlükte bakacak olursak da trendinin artık pozitif olmak için öncü bir sinyal verdiğini görüyoruz. Bakınız bir zamanlar mesela Ağustos'ta böyle bir trend pozitif olmuş ama sonra tekrar bozmuş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Evet, şimdi Fibo'muzu tekrar taşıdık. Ee, aşağıda dip otuz yedi elli oldu arkadaşlar. Yukarıda direnç altmış dokuz lira oldu Astek'te arkadaşlar. Astek özellikle kulaklık sektöründe önemli faaliyet gösteren, böyle te-, telefonlar için kulaklık e, distribütörlüğü yapan önemli bir firma. O açıdan da takip eden çok var arkadaşlar. Şöyle bir dört günlükte bakalım tekrar. dört günlükte de trendin negatif oldu.